Gönderebilir miyiz? Paramız çok çünkü. Selamünaleyküm. Herkese.
İşte bir on gün önce açılışımız oldu. Ee, nasip oldu vermişiz. Randevuyla geliyorlar buraya. Kendi isteklerine göre alt grup, üst grup, iç çamaşır.
Şu anda var mı gelen?
Şimdi normalinde saat beşte randevu. Hepsi gönüllüler burada. Evet, buraya geliyorlar. Bugün bin tane çocuğumuz bayramlıklarını alıyorlar. Ee, tabii bu mağazamızın özelliği kendi üç beş gün yetim ve öksüz ailelerimize yardımlarımızı yapıyoruz.
Yardım yapıyor.
Her birini e, reyon reyon ayırmışız. Evet, Ayışığım Yardımlaşma Kültür ve Eğitim Derneği olarak her yıl geleneksel olarak düzenlediğimiz yetim giydirme mağazamızı bu yılda açmış bulunuyoruz. Bugüne kadar yedi bin altı yüz tane çocuğumuz bu mağazadan bayramlıklarını aldı. Arefe gününe kadar hedefimiz on iki bin ile on beş bin arası yetim, öksüz ve muhtaç çocuğumuzu burada bayramlıklı olarak göndermek. Bahçelievler Cengiz Topel İlköğretim'in karşısında olan mağazamıza halkımızı davet ediyoruz. Hem iftardan sonra da açığız. Aileleriyle birlikte gelip böyle çocukların sevinçlerine burada ortak olurlarsa memnun oluruz. Ee, biz Sayın Valimize teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ayışığı camiasını içtenlikle kutluyorum. Hemen özetlemem gerekirse her yıl Ramazan'ın son on günü, on beş günü on binin üzerinde, bu yıl on iki bin çocuğumuzu giydiriyorlar. Hem de kullanılmış eşya değil, hayırseverlerden topladıkları kullanılmamış yeni e, giyeceklerle donatıyorlar. Dolayısıyla emek veren, gayret eden bütün arkadaşlarımı içtenlikle kutluyorum. Ayışığım Derneği Urfa'nın kurduğu, Urfa'daki hayırseverlerin, sivil toplumun oluşturduğu bir dernek. Yerli bir dernek yani bizim içimizden çıkan arkadaşlarımızın kurduğu bir dernek. O anlamda da çok daha anlamlı diye düşünüyorum. Geçen yılda beraber Ramazan'da gelip çocuklarımızı giydirmiştik. Ee, halkımıza duyurmamız gerekir ki bayrama kadar buradaki çalışmalar devam edecek. Öğleden sonra başlayıp teravih sonuna kadar, e, geceye kadar giydirme işlemlerimiz devam edecek. Gönüllü burada hizmet etmek isteyen genç kızlarımızı, delikanlıları buraya davet ediyorum. Ayrıca yeni e, katkı sağlayıp çocuklarımızı sevindirmek isteyenlerden de yardım bekliyoruz. E, hep beraber el ele şu mübarek Ramazan gününde çocuklarımızı sevindirelim. Kenarda köşede ayakkabısız, çorapsız e, bir tane çocuğumuz kalmasın. Bunu devlet millet işbirliğiyle sağlayabiliriz. Bu anlamda da Şanlıurfa Türkiye'ye örnek kentlerden birisidir. Ben tüm hayırseverlerimize, dernek camiamıza, burada gönüllü çalışan bu genç kardeşlerime hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi, te- tebriklerimi iletiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Şimdiden de Kadir Gecesi'ni ve bayramımızı, Ramazan bayramımızı içtenlikle kutluyorum.